Samsun ili Ladik ilçesinde yeni kurulmakta olan doğal mineralli su tesisimizin son aşamalarına geldik. Makine parkurumuzu tamamladık. Otomasyon yazılımları ve kurulumlarının son demo üretimlerine başlamak üzereyiz. Suyumuz Orta Karadeniz bölgesinin ilk ve tek ruhsatlı doğal mineral su özelliği taşımaktadır. Özellik açısından pH değeri yüksek alkali su sınıfında olmak üzere debi ve rezerv anlamında uzun yıllar tesisimize hizmet edebilecek durumdadır. Buna paralel olarak yaklaşık kurulum maliyetimiz 50 milyon TL'nin üzerindedir. Bu şu anki rakamlardır. Tabii ki üretimin son halinde bu rakamlar güncellenecektir. Ve buna paralel ilk etapta 45-50 kişilik bir çalışma ekibimiz olacak. 45-50 kişi istihdam kapasitemiz olacak. İlerleyen zamanlarda da saha ve üretim alanında yaklaşık 120-130 kişilik bir istihdamımız söz konusu olacaktır. Ayrıca şunu söylemeden geçmek istemem. Suyu kaynağında dolduruyoruz diyebiliriz. Şöyle ki kaptaj ve kaynağın çıktığı nokta dediğimiz yerle tesisin son nokta ürün haline gelme mesafesi 350 metre civarındadır. Bu da Türkiye'de sayılı diyebileceğimiz işletmelerden. Çünkü İsale hattı ne kadar kısa olursa suyun kalitesi de kendi özelliğini öyle korur.
Fabrikamızda 0,5 litre pet hattı, 1,5 litre hat, 5 litre hat, bardak hattı, damacana hatları mevcuttur. Yıllık üretimimiz vardiyelere göre değişim göstermektedir. 0,5-1,5 litre pet hattımız saatte 28.000 adet üretmekte. 5 litre pet hattımız saatte 2500 litre su üretmekte. 5 litre, 5-10 litre pet hattımız saatte 2500 adet su üretmekte. Bardak hattımız, bardak pet hattımız saatte 21.000 adet üretmekte. 19 litre damacana, pet damacana hattımız saatte 500-550 adet üretmekte. Geri dönüşümlü damacanamız ise saatte 1100 adet üretmekte. Suyumuz fabrikamıza 350-400 metre arasında bir yakınlık sağlamaktadır. İsaliye hattıyla birlikte fabrikamızın depolarına gelmektedir. Suyumuz mineral açısından çok zengin bir sudur. Doğal mineralli su olarak piyasaya çıkıyoruz. Doğal mineralli suyun doğal kaynak sularından farkı mineral oranının biraz daha yüksek olmasıdır. pH oranı 8.10 ile 8.20 arasında mevsime göre değişme göstermektedir.